Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çocuklarımın ilk aşı günü ve onları söylemeden götüreceğim. Acaba neler olacak? Öncelikle önce bir evimi göstereyim. Burada yatak odası var. Burası çocukların oyun odası. Burası oturma odam. Ona oturma odası işte. Burası da sonra askılık falan var. Çocuklar trambolinlerini buraya koyduk. Burası zaten dış kapı işte. Hem de üst katı göstereyim hem de çocukları uyandıralım. Hadi gidelim. İşte çıktım. Burada havuz var. Oturma yeri. Çocukların oyun evi, salıncak. Küçük bir havuzları var. Şimdi ondan sonra burası mutfak. Sonra banyo. İşte burası da onların böyle temiz bebek altını falan değiştirmek için onların böyle bir yer. İşte odaları. Çocuklar hadi uyanın. Anne biraz daha. Biraz daha. Hadi hadi. Bir yere gitmemiz gerekiyor. Tamam. Tamam. Hadi gelin hazırlayın. Önce bir size hazırlayayım. Ben de hazırlanacağım, çıkacağız. Ne giyeceksiniz? <clears throat> Önce bakalım kızım sen bunu giy. Oğlum sen de bunu giy. Tamam. Hemen giyinip geliyoruz. 1, 2. İşte hazırız. Hadi gelin size yemek hazırlayayım. Siz burada oturun bakalım. Oturun. Bu sabah yemek hazırlamaya vakti. O yüzden süt ısıtacağım size. Sütlerini soğuk. O yüzden ısıtacağım. Süt ısıtıcısı burada. Düştü. Şöyle koyayım. Neyse. Şurada ısıtayım. Tamam. Al kızım. Bunu da ısıtalım. Tamam. Şunu kapatalım. Kapanmıyor. Böyle. Al oğlum, bu da senin için. Tamam. İçtiniz mi? Tamam. Verin bakalım. Şunları alalım. Şuraya koyayım. Hemen çıkmamız gerek. Gelin bakalım. Arkadaşlar gidince görüşürüz. İşte geldik. Bekleyelim.
Elif ve Doruk. Sıra bizde. Merhaba, biz de aşı için geldik. Acaba kaçıncı katta aşı yeri çocuklar için? İkinci kat. Tamam, çok teşekkürler. Hadi gidelim. Geldik. Aa, bak arkadaşlar, bak çocuklar var. Arkadaşınız sizin yaşıtınız. Hadi onlarla oynayın anneciğim sıra gelene kadar. Olur. Merhaba, benim adım Doruk. Benim adım da Berk. Benim adım Elif. Benim adım da Ece. Merhaba. Siz ne için gelmiştiniz? Biz de aşı için geldik. Aa, biz de. Bakalım bize ne zaman gelecek? Elif ve Doruk. Aa, evet, bir sıra bizde. Gelin kızım, bırakın oyuncakları. Merhaba, hoş geldiniz. Elif, Doruk, nasılsınız bakalım? İyiyiz, iyiyiz. Önce kime bakalım? Önce ben. Tamam Elif'ciğim, önce sana bakalım. Gel bakalım. Emziğini alayım anneciğim, ver. Gel bakalım canım. Otur bakalım. Bakalım kulakların nasıl? Kulakların çok iyi. Kiri yok. Ağzına bakacağım tatlım. Aç ağzını. Aa, boğazların da gayet güzel. Şimdi sırtını dinleyeceğiz. Derin nefes al bakalım. Gayet iyi. Gel bakalım, boyuna bakalım. Şöyle. Bir dakika tatlım. Boyuna bakalım. Boyun da çok iyi. Bayağı uzamışsın tatlım. Evet. Sıra Doruk'ta. Gel bakalım Doruk'cum. Ay şu memeyi alalım. Gel otur bakalım canım. Hop. Yardım edeyim. Hı. Senin de kulaklarına bakalım. Şuradan. Oo, senin kulakların da çok güzel. Bayağı iyi. Seninki de temiz. Senin de ağzına bakalım. A yap. A. Gayet güzel boğazın. Şimdi senin de sırtını dinleyeceğim. Derin nefes al.
Aferin, çok iyi. Siz ikizsiniz galiba. Evet, ikiziz. Senin de boyuna bakalım. Bakayım. Aynı boydasınız. Tamam. Al oğlum. Şimdi aşıya geçelim. Bu sefer ilk Doruk senden başlayalım mı canım? Olur. Hiç acıtmayacağım, merak etme. Korkuyorum. Anne, korkuyorum. Doruk'cum hiç korkacak bir şey yok. Hemen bitecek. Ben sana derin nefes al diyeceğim. 3'e kadar say, derin nefes al. Bitti mi? Evet, bu kadardı. Aferin sana, hiç ağlamadın. Anne ben istemiyorum. Ama bak anneciğim, ikisine bak Doruk ne kadar uslu durdu. Sen de dur Elif'ciğim. Hadi anneciğim. Sen de derin nefes al. 3'e kadar say Elif'ciğim, hemen bitecek. Tamam. Oldu. Bitti mi? Evet, bu kadardı tatlım. Aferin, ikiniz de çok başarılıydınız. Şimdi ben size 2 tane oyuncak hediye etmek istiyorum. Şuradan oyuncaklarım var benim. Uslu duran hastalara hediye ediyorum. Şunları. Alın bakalım, bunlar sizin. Ay, çok güzel, çok güzel. İkisinin de gayet iyi sağlığı. Gece belki 36'ya ateşi biraz çıkabilir aşıdan dolayı. O yüzden panik yapmayın. Panik yapmayın. İlk yöntemleri yaparsınız. Tamam. Tamam, çok teşekkürler. İyi günler. Size de iyi günler. Bakın, aferin size, hiç ağlamadınız. Şimdi eve gidelim. Evde isterseniz dışarıdaki önceki evinizde oynarsınız, tamam mı? Tamam anne. Hadi inelim. Gelin bakalım. Bizim borcumuz ne kadar? Borcunuz 300 lira. Tamam. Şöyle vereyim. Buyurun. İyi günler, iyi günler. Şimdi eve gidelim. Geldik. Bu arada çocuklar, yarın ilkokula başlayacaksınız. Oley. İlkokul değil de anaokuluna başlayacaksınız. Kreşe başlayacaksınız. Oley.
Evet, kreşe başlayacaksınız. Zaten akşam oldu. Aa, bakın akşam oldu çocuklar. Hadi artık yatın, yarın sabah erken uyanacağız. O yüzden şimdiden yatalım. Tamam. Tamam. Gelin bakalım. Hadi pijamanızı giyelim. Sen de giy, giy anneciğim. Gel oğlum. Oyuncaklarınızı şöyle bırakın. Yarın oyun odanızda bırakırsınız okuldan gelince, tamam mı? Tamam. Sen de giy anneciğim. Tamam. Hadi gel. Hadi yatın bakalım. İyi geceler. İyi geceler. İyi uykular. Ben de artık yatayım. Pijamamı giydim, artık yatayım. Ay, alarm çalıyor. Ay, saat 8.30'da hemen okula gitmemiz gerekiyor. Saat 7.30, hemen hazırlanmam gerek. Hazırlandım geldim, hemen çocukları uyandırmam gerek. Çocuklar hadi uyanın, okula geç kaldınız. Tamam anne. Tamam. Hadi hemen giyinmeniz lazım. Hemen hemen. Tamam. Hemen giyindiniz. Hemen aşağı inin. Ben sütü alıp geliyorum sizin çantanıza yemeğe de alıp. Tamam. Sütünüzü alacağım. Orada yemek var. Tamam mı anne? Tamam mı çocuklar? Tamam anne. Onların da hemen şuradan sütlerinizi alayım. Tamam, ben bunları ısıtıp buraya koydum yeniden. Şöyle alayım. Hemen inmem gerek. Heh, geldim. Hemen koyalım şunları çantanıza. Şöyle. Heh. Hadi yürüyün bakalım, hemen gidiyoruz. Geldik. Merhabalar Duygu Hocam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Duygu. Ay, hoş geldiniz Zeynep Hanım. Hoş buldum. Ama yalnız ismim Zeynep değil. Ay kusura bakmayın, karıştırmışım. Adınız neydi? Benim adım Ada. Ay ben de söylüyorum yanlış ismimi. Deniz benim adım. Aa, merhaba Deniz Hanım. Çocuklar, bakın yeni öğretmeniniz Duygu Hanım. Merhaba, sizin adınız ne bakalım? Benim adım Elif. Benim adım da Doruk. İnternette isminiz Selin diye yazıyor ama. Ay, kafam dağılmış, kusura bakmayın, sürekli yanlış söylüyorum ismimi. Selin, evet benim adım Selin.
Karıştırdınız galiba. Normal heyecandandır ilk günleri ya. Çantalarını bana verin. Ben çocukların çantalarını başka bir yere koyayım. Hemen koyup geliyorum. Çocukların oyun oynaması zararlı değil mi sizce? Ha, çok oynatmıyoruz. Bir 5 dakika falan oynuyorlar. Onlar bebek oldukları için öylesine kafaları dağılsın diye koyuyoruz. Koyduk onları. Gelin size çayı gezdireyim. Çocuklar siz de oynayabilirsiniz. Ay gel. Aa, zıplayalım. Ben zıplayacağım. Ha, onlar gidip oynasın. Burası uyku yerimiz. Burada çocuklar uyuyor. İyi güzelmiş. Burada işte oyun oynuyorlar. Tablolar koyduk çocuklar için. Böyle. Burada da oyun alanı var. Burada yemek yeri var. Çocuklar çok geç olmadan uyuyorlar. Uyutuyoruz. Saat kaç gibi uyutuyorsunuz? İşte saat 8.30'da geliyorlar. Yani genellikle 10'da falan bir öğle uykusuna yatırıyoruz çocukları. Kaçta çıkıyorlar? 12.30'da alabilirsiniz. Tamam, teşekkürler. Neyse çocuklar size emanet. Bir şey olursa beni ararsınız. Ben numaramı vereyim size. Tamam, verdim. Tamam, bir şey olursa ben sizi arayayım, merak etmeyin. İyi günler. Çocuklar hadi oynayın bakalım. Birazdan yemek saati olacak, tamam mı? Tamam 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 tamam. Tamam. Aa, çocuklar uyku saati geldi. Hadi önce uyuyalım. Tamam. Abi, ay kardeşim ben seninle uyumak istiyorum. Tamam kardeşim, gel kirazaya gidelim biz. Biz de şuraya yatalım mı? Olur. Gel biz de buraya yatalım. Abi ben seninle yatsam olur mu yan yana? Ya, ya abicim gel. Birlikte yatalım. Birlikte yatalım, evet. Hı, tamam. Ben vazgeçtim, burada yatacağım. Çocuklar uyumuş, tamam. Ben de onların yanına kadar onların mamalarını hazırlamam gerekiyor. Şunlardan mama kaplarından koyayım. Şöyle.
Şöyle hazırlayayım onları uyurken. Şöyle Allah'ım adım. Heh. Tamam. Mama kaplarını alayım. Elma pürelerinden koyayım. Hı. Tamam. Çocuklar sırayla yiyecekler. Onlar uyanana kadar bekleyelim. Onlardan önce ilk oyun oynatırım. Sonra da uyuturum. Ay, yemek yediririm. Neyse. Uyandınız mı çocuklar? Evet, uyandık. Tamam. Benim işim var mutfakta. Siz oynayın, tamam mı çocuklar? Tamam. Şurada mutfaktaki işlerimi halledeyim. Aa, saçımı çekme. Şimdi görürsün sen. Gel buraya. Ne? Ah, düştüm. <laughs> Annemi istiyorum. Aa, kardeşim ne oldu? Abi çok canım acıyor. Tamam dur, hemen öğretmene söyleyeceğim. Bekle abiciğim. Bekle kardeşim. Öğretmenim, öğretmenim, kardeşim düştü, kolu çok acıyor. Tamam, hemen geliyorum. Ne oldu tatlım? Kolum çok acıyor, düştüm. Tamam, ben hemen anneni arayayım. Şurada oturayım. Telefon çalıyor. Öğretmen arıyor. Allah Allah, bir şey mi oldu? Alo Selin Hanım. Ne oldu Duygu Hanım? Ay hocam ne oldu? Elif düştü. Kolu çok acıyor. Ne? Elif mi düştü? Hemen geliyorum. Ay geldim. Anneciğim ne oldu? Anne düştüm, kolum çok acıyor. Tamam oğlum, kızım, oğlum gel. Hemen hastaneye gidiyoruz anneciğim. Hiçbir şey olmayacak, korkma. Doktor hanım, kızım okulda düşmüş, kolu çok acıyor. Tamam, hemen bir MR çekelim. Tamam hocam. Pardon, doktor hanım size yanlış söylemiş. MR değil, röntgen. Tamam. Çok teşekkürler. Rica ederim, ne demek. Gelin kızım.
Bu arada size ben ilgileneceğim. Röntgen çekeceksiniz değil mi? Şöyle geç bakalım tatlım. Hareket etmemen gerekiyor. Tamam. Bakalım. Doktora gönderiyorum. Doktor size açıkça söyler ne olduğunu. Bir 5 dakika çıkar sonuçlar. Tamam, çok teşekkürler. Kolunda kırık, çatlak falan yok. Biraz kolu incilmiş. Onun için bir krem vereceğim. Onu birkaç gün, bir 10 gün boyunca sürün. Geçmezse yine gelirsiniz. Tamam, çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda istediğinizi belirtin. Devamı gelmesini istiyorsanız dediklerimi yapın. Hoşçakalın.